Marmaris Belediyesi aleyhine açılan dava ile ilgili olarak kamuoyuna bilgilendirme yapmak için hepinizi davet ettik. Kamuoyuna. Hepimizin bildiği ve kamuoyuna mal olduğu üzere İçmeler Kızılkum mevkiinde yapımı süren inşaat için Marmaris Kent Konseyi çevre temsilcimizin gönüllüler ile birlikte yaptığı araştırmalardan edindiği bilgiler ışığında alınan karar üzerine ÇED gerekli değildir kararının iptali için Muğla 3. İdare Mahkemesi'nde bir dava açtık. Kent Konseyi'nin tüzel kişiliği olmadığından Kent Konseyi Başkanı, 4 Yürütme Kurulu üyesi ve bir vatandaş katılımıyla açtığımız davada tamamen şirketin borsaya bildirdiği bir belgelerden, hukuk raporlarından, banka raporlarından, KAP raporlarından ve kendi web sayfasından edindiğimiz bilgiler ışığında avukatımız tarafından bir dava dilekçesi hazırlandı. Bu davada Muğla Mimarlar Odası, Muğla Barosu ve Türkiye Ormancılar Derneği ve Ekoloji Derneği Genel Merkezi davaya müdahil oldular. Dava açıldıktan sonra inşaat sahibi şirket, çevre temsilcimiz Halime Şaman aleyhine korkutma ve sindirme girişimi diye tabir ettiğimiz 300 bin liralık haksız rekabet davası açtı. Davanın ilk duruşmasında Kent Konseyi Yönetmeliği'nin amaç ve görevler bölümünde konseye verdiği yükümlülüklerin gereğinin yapıldığı, birimiz sussa diğer arkadaşımızın susmayacağı belirtildi. Hakim davacı tarafa zararlarının ne olduğu konusunda somut delil sunması, yani davalı ne dedi, siz ne zarar gördünüz diyerek duruşmayı 8 Mart'a erteledi. Bu arada Milli Parklar İlçe Müdürlüğü'nün Milli Park'a yol açılması, tahrip edilmesi konularında tuttuğu tutanaklar ve bizlerin kamu alanı işgaliyle inşaat yasağına uyulmadığı konusunda yaptığımız şikayetler bir dosyada birleştirilerek alanında inceleme yapılıp bilirkişi raporu hazırlanmış ve Milli Park işgali tespit edilmiştir Cumhuriyet Başsavcılığı'nın dosyasında. Kamuoyuna yapılan açıklamalarda hem belediyenin hem de şirketin ısrarla proje alanı Milli Park içinde değildir cevabını hatırlatmak istiyoruz. İnşaat alanına yapılan keşif sırasında bilirkişi heyeti başında bulunan hakimin sorusu üzerine Sinpaş avukatının Marmaris'in her yeri Milli Park efendim cevabını verdiğini de belirtmek istiyorum. 30 Aralık günü açtığımız davanın bilirkişi incelemesi gerçekleştirildi alanda. Alan ve civarındaki tahribat gözler önüne serildi. Dinamit kullanımı hasarını, Milli Park tahribatını, termal olmadığı kullanılan vana ve borunun pozisyonu ile ilgili belli sondaj kuyusu, Vatandaşın girmesine izin verilmeyen kamu alanı 8, 9, 10 kat inşa edilmiş binaları ve sahile nazır beton santralini hem bilirkişi heyeti hem de katılan herkes gözleriyle gördüler. Maalesef ki şirket avukatı savunabilecekleri bir şey olmadığından gözlemlenen, tanığı olunan bu durumu belediyeden aldıkları ruhsata bağlayarak kendilerini savundular. Ayrıca burada toplu konutların kanalizasyon yükünün sorumluluğunu, yolların ağır harfiyat araçları sebebiyle bozulmasının giderilmesini de oluşacak trafik yükünün çözümünü de yine belediyeye yükleyerek onların çözmesi gerektiğini belirttiler. Firma temsilcilerinin savunmalarını belediyeden aldıkları ruhsatlara dayandırmaları üzerine çalışmamızı bu ruhsatlar üzerine yoğunlaştırdık. İncelememiz sonucunda belediyece düzenlenmiş ruhsatlarda eksiklikler, kusurlar tespit ettik. İlgililerden konuya ait bilgi edinmeye çalıştık ancak başarılı olamadık. Bize hiçbir bilgi verilmedi. Kendi gözlerimizle tanık olduğumuz, telafisi imkansız, geri döndürülemez tahribatın ivedilikle durdurulması amacıyla Marmaris Belediyesi'nce düzenlenmiş ruhsatlar ve imar durum belgelerinin iptali için yürütmenin durdurulması istemli olarak davanın açılması zorunluluğu doğmuştur. Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyelerinin bir bölümü, Çevre Çalışma Grubu üyeleri ve yıllardan beri doğa hakkı savunuculuğunda mücadele eden MUÇEP Ekoloji Kolektif Derneği ile birlikte 5 Ocak 2022 tarihinde dava açılarak hukuk sürecini başlattık. Marmaris, iklim krizinin günlük hayatımızın bir parçası olduğu, çocuklarımıza yaşanılabilir bir çevre bırakmanın baş ödevimize dönüştüğü bu süreçte doğanın sahibi değil parçası olduğumuzu unutmuyoruz. Parayla ne havanın ne suyunun alınamayacağını bilenleri birlikte kentimize sahip çıkmaya davet ediyoruz. Adaletin kamu yararını önceleyen bir yaklaşımla kararını kullanma değil koruma yönünde vereceğine inanıyoruz. Yaşadığı büyük felaketten sonra Marmaris'in yeni bir kayba tahammülü yok diyerek de sözümüzü sonlandırıyoruz. Teşekkür ederiz.